Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Merhaba. İsmim Tevfik. Şu an 42 yaşındayım. Yaşadığım olaylar yanlış zaman, yanlış mekan ve yanlış insanlardan dolayı. O zamanlar 28 yaşındaydım. 4 kişilik bir arkadaş grubumuz vardı. Bu olaydan sonra hepsiyle ilişiği kestim. En küçüğümüz Bekir 26 yaşındaydı. Oktay 28. En büyüğümüz 30 yaşında olan Turgut abi. Yaşlarımız farklı olsa da hepimiz birbirimizle kardeş gibiydik. Kimse birbirine büyüklük taslamazdı. Hepimizin maddi durumu da farklıydı. Şimdi yazacaklarım olmasa da yine de bu arkadaş grubumuz olurdu. Turgut maddi açıdan grubun destek lideri gibiydi. Genelde hesapları o öderdi. Yediğimiz içtiğimizin çoğunu o ısmarlardı. Ve bir tek arabası olan da oydu. Genelde gezme planları onun başının altından çıkardı. Ağustos ayının 20'si gibiydi. Bir gündüz beni aradı. Akşama işin var mı dedi. İşim yok dedim. Bunu sorduysa kesinlikle bir nedeni vardı. Akşam içmeye gideceğiz, bize şoförlük yapar mısın dedi. Benim alkol içmediğimi bilirdi. İçilen ortamı da oldum olası sevmezdim. Yok dedim. Böyle bir şeye davet edeceksen etme. Alttan girdi, üstten çıktı, ikna etti beni. İkna etme şekli de sen gelsen de gelmesen de biz gideceğiz. O kafayla araç kullanıp kaza yapıp ölelim mi diyordu. Kolayı var, içme gitme. Hayır evinde otursana, evinde içsene. Yok paşamız açık havada içecek. Neyse akşama doğru işten çıkış saatim gelmişti. Beni iş yerimden aldı. Diğerlerini büfeden aldık. Daha onları görmemle olacakları hissettim. İkisinin de elleri poşetlerle doluydu. Bir kısmı da yerde taşınmayı bekliyordu. Son bir çaresizlikle Turgut kardeşim kıtlık mı çıktı? Bu kadar şeyi içerseniz sakatlık çıkar bak dedim. Kardeşim ölçülü aldık, limitimizi biliyoruz. Yavaş yavaş içeceğiz. Bak hem sen yanımızdasın, uyarırsın bizi dedi. Ama kendi bile söylediklerine inanmıyordu. Öyle alaycı takılıyordu. Aldıklarını bagaj almadı. Arka koltuklara koymak zorunda kaldık. Sonra gittiğimiz yerde anladım neden almadığını. Mangal yapmak için de bir ton malzeme getirmişler. İşçiliği de bana kaldı. İlk başta hazırlık aşamasında biraz yardım ettiler ama daha sonra içmeye başladıklarında tüm iş bana kaldı. Geldiğimiz yerde bir acayipti. Göl kıyısıydı. Bunlar içecekler diye en kötü yeri seçmişler.
İçten içe bu son, bu tarz gezmeler diye kendime kızıyordum. Mangallarını yaptım, salatalarına kadar hazırladım. Her türlü işe ben koşturuyordum. Bunlar oturup içip sohbeti kaynatıyorlardı. İçince ister istemez lavabo ihtiyacı oluyor. Bunlar bir sağa bir sola tuvalet ihtiyaçlarını gideriyorlardı. En sonunda kızdım. Yahu beyler, inincinin top oynadığı yere getirdiniz. Bir de sağa sola işeyip duruyorsunuz. Bari bir yeri belirleyin oraya yapın dedim. Demez olaydım. Hem beni dalgaya aldılar hem de cinlerle dalga geçip sövüp saydılar. Gecenin sonunun normal bitmeyeceğini anladım. Arabasız şehre dönecek mesafe olsa hiç düşünmeden gidecektim. Arabayla gitsem bu sefer bunlar burada kalacak. Üstelik arabada benim değil. Öyle çirkin hareketler edip alay ediyorlardı ki, misal diyorum, cinler yok. Olmayan bir şeye bile böyle hakaret edilmez. İçkinin işte böyle kötü tarafı da var. Biraz fazla kaçırırsan normalde demeyeceğin şeyleri fütursuzca rahat rahat atıyorsun. Saat ilerledikçe bunların şekil şemal kaymaya başladı. Ayağa kalkan sendeleyerek yürüyordu. Zaten düz yürüyen bir ben kalmıştım. Hepsi bir aradayken artık saat geç oldu. Yarın iş güç var. Bugünlük yetmez mi dedim. Şakayla karışık ortam biraz gerildi. Orada anladım. Ben en iyisi çok ses etmeyeyim. Yoksa bunlar ters bir şey yapar, kavgaya döner olay. Onlar içerken ben de eşyaları arabaya taşıyıp koydum. Direksiyona geçip telefondan bir şeylere bakıyordum. Gece saat 2'ye doğruydu. Son şişeleri de bitirince kalkmaya karar verdiler neyse ki. Bana seslenip arabayı yanlarına getirmemi istediler. Getirmemi istedikleri yere araba girer, geri çıkar mı bilmem belli değil. Hava gece, karanlık, tam sakat iş. Bunların ne kadar sarhoş olduğunu anladım. Arabadan indim. Yanlarına gidip, sularına gidip tatlı dille arabaya getirdim. İçten içe de kendime kızıyordum. Ne var da geldin diye. İşte bu yüzden gelmiyordum bu tarz yerlere. Yani ters bir şey desem durduk yere kaç senelik arkadaşlarımla kavga edecektim. Onları arabaya bindirdim. Bir de işim gücüm yokmuş gibi. Arabayı çevirdim. Bunların çöpünü topladım. Arabaya döndüm. Üçü de sızmıştı. Tam uyumak değil de gözlerini kapatmış öyle yarım yamalak sohbet ediyorlardı. Bu şekilde hiç yoktan sorun çıkarmazlar dedim. Arabayı çalıştırıp yola çıktık. Bir an önce onları evlerine bırakıp ben de evime gitmek istiyordum. Kafam tamamen ayıktı. Arabayı yavaş yavaş sürerek yolda ilerliyordum. Bir şey fark eder gibi oldum ama emin değildim. Yol bir türlü ilerlemiyor gibiydi. Gidiyordum ama bir şekilde sanki yol başa sarıyordu. Gittiğim yolda ağaçlara kadar her şey değişiyordu. Ancak bir şekilde mesafe kat edemiyordum. Bir saatte ana yola çıkıp eve gitmem gerekirken geldiğimiz yerin yolu bir türlü gitmiyordu. Bir yerde arabayı durdurup aşağı indim. Etrafa baktım. Hiç tanıdık bir yerde değildim. Kendimi korkutmamak için sanırım yanlış yola saptım diyordum. Tekrar arabaya bindim. Bitmek bilmeyen yolda bir yere çıkma ümidiyle deli gibi basmaya başladım.
Virajlarda neredeyse araba savrulup devrilecek gibi oluyordu. Bizimkiler çoktan uyumuştu. Onca sarsıntıya rağmen uyanmıyorlardı. Arabanın sessiz olması beni daha da geriyordu. Onca yaptığımıza rağmen hiçbir yere çıkmadım. Üstelik geriye dönmek için arabayı geri aynı yola dönmek için geri çevirdim. Bir saat kadar daha gittim. Bu kez de oraya varamıyordum. Ucu sonu olmayan yerde sürekli araba sürüyor gibi bir yere çıkamadım. Kendimi parçalıyordum. Bir yerden sonra pes ettim. Bekir'e, Oktay'a ve Turgut'a doğrudan uyansınlar diye bağırmaya başladım. Öyle yavaş falan da değil, son gücümle. Tepki alamayınca beni korku sardı. Öyle sessiz sakin yatmaları endişe ettirdi beni. Sırayla hepsinin nabzına, nefesine baktım. Neyse ki yaşıyorlar. Ama ölü gibiler. Bunu yaparken dürttüm de. Onca sarsmama rağmen uyanmayınca bunlara tokat manyağına çevirdim. Tüm sinirimi onları uyandırmak için harcıyordum. Bu kadar tepkisiz nasıl yatabiliyorlardı, akıl olacak iş değildi. Direksiyona geçtim tekrar. Ne yapsam diye düşünmeye başladım. Uzunca süre sinirle düşündüm. Bir şeye karar veremedim. Yapacak bir şey bulamayınca arabayı yolun kenarına çektim. Ben de direksiyonda uyumaya karar verdim. Bari sabah ileriyi geriyi görürüm diye umuyordum. Biraz uyudum. Uykumu alacak kadar. Eminim tekrar uyandığımda uykum kalmalıydı. Ancak hava zifiri karanlıktı. Aklıma onca vakitten sonra telefonum geldi. Uzun süre telefonun ekranını açmaya çalıştım. Bir türlü telefon çalışmıyordu. Diğerlerini tekrar uyandırmayı da denedim. Ölü gibi yatmaya devam ediyorlardı. Ceplerini kurcalayıp telefonlarını aldım. Hiçbirimizin telefonu çalışmıyordu. Sonra onların böyle hissiz hallerini görünce acaba alkol komasına mı girdiler diye düşündüm. Panik halim katlandı. Allah'ım ben ne yapacağım, ne yaşıyorum diyerek dövünmeye başladım. Arabaya çaresizce bindim. Artık her ayrıntı, detaya dikkat kesilmeye başladım. Yola tekrar çıktım. Her geçtiğim yolu, her geçtiğim ağaçtan ota kadar hepsini izleyerek yola ilerliyordum. Bir tane bile araba geçmiyordu. Artık sinirden bizimkilere sövmeye başladım. Sizle neden geldim? Beni de belaya ettiniz, kendinizi de diyerek. Saatlerce deli gibi araba sürdüm. Arabanın yakıtı da azalmıyordu. Gariplik olmayan tek bir nokta yoktu. Saatler sonra yolda sırtı dönük benim gittiğim yöne yürüyen birini gördüm. O anki mutluluğum içime sığmıyordu. Hemen gittim, yanına çektim arabayı. Arabadan inip onun şaşkın bakışlarıyla ayaklarına sarıldım. Ağlamaya başladım. Amca, seni bana Allah gönderdi. Bana yardım et ne olur dedim. Adam biraz yaşlı, yaşına göre fiziki duruşu gayet iyi. Adam alaycı bir gülümsemeyle beni kimin gönderdiği belli olmaz. Hayırdır, nedir seni böyle yapan dedi. Olanları anlattım. Adam, tamam sakin ol. Beni evime kadar götürürsen kendi rızanla sana yardım edeceğim. Akşam bizim evde kalın, sabah da yolunuza devam edersiniz dedi. Sevinçle tamam dedim.
Adam yolu tarif etmeye başladı. Daha önce geçtiğim ama girmediğim yerler karşıma çıktıkça adama, amca ben buralardan geçtim ama görmedim. Nasıl şimdi görüyorum anlamadım gitti dedim. Normaldir dedi sakince. Amca kusura bakma sormayı unuttum endişemden. Adın ne? Benim adım Tevfik dedim. Benim adım Mahraf dedi. Ama bunu çok gırtlaktan bastırarak dedi. Amca bu isim ne? Aslen nerelisin sen dedim. Ben hep buralardaydım. Ne tarihler gördüm. Biz buranın eskilerindeniz dedi. Anlamadım ama olsun amca dedim. Yol kısa sürede bitti. Onca vakit oradan oraya dolaşırken böyle yakın bir yeri görmemek şaşırtmıştı beni. Yolun kenarında tek başıma bir ev, gariplikler burada devam ediyordu. Ama bunları düşünecek ne vaktim vardı ne de aklımı buna ayıracak zaman. Evin yanında kocaman bir de ağaç vardı. Anlatacaklarımla bağlantısı olmasa es geçecektim. Adam, oğlum bunları arabadan indirmekle uğraşmayalım. Sen geç eve rahatına bak. Bunlar burada uyumaya devam etsin. Sabah uyanınca yoluna bakarsın sen dedi. Amca normalde yapacağım iş değil ama şu an yorgunluktan ölüyorum. Yolda zaten uyku bastırdı. Bana bir yer göster de yatayım dedim. Ev dışarıdan yeni gibi olmasına rağmen içeriye girdiğimizde rutubet ve kötü kokudan geçilmiyordu. Elimle burnumu kapattığımı görünce yaşlılık işte oğlum, merak etme senin odan temiz dedi. Beni kapıdan girince sağda ilk odaya götürdü. İşte bir kere garipliklere kapıldığımdan o an düşünmesem de şu olayı belirtmek istiyorum. Eve girdiğimiz an içerisi sanki mumla aydınlanıyor gibiydi. Aydınlıktı. Bir düğmeye de basmadık. Işıkla alakalı bir şey de yapmadık. Odaya girdiğim an o kötü koku birden kesildi. İçerisi bütün derdimden, sıkıntımdan arındırdı beni. Yatağa oturduğum gibi sırt üstü devrildim. Uyumaya başladım. Ne kadar vaktin geçtiğine hiçbir fikrim yok. Uykumun ortasında gelen ağır gürültüyle uyandım. Bağırma sesleri geliyordu dışarıdan. Yataktan doğruldum. Bir ürperti geldi. Bedenim kuş gibi hafifti. Odadan çıkıp neler olduğuna bakmak için hareket ederken gördüğüm görüntü kendimi duvara yapıştırmama neden oldu. Yatakta sırt üstü yatıyordum. Duvara sürekli kendimi itip durdum. Duvardan geçecektim neredeyse. Göğsüme bıçak gibi saplanmış bir ağrı bastı. Nefes alışımın düzeni bozuldu. Dışarıdan gelen bağırma sesleriyle delirmek üzereydim. Canavliyle sanki o halimle kaçacak gibi cama yöneldim. Camı açıp atladım. Keşke çıkmasaydım. İçerisi bile aklımı kaçırmak için yetecekken dışarısı daha da berbattı. Turgut, Bekir ve Oktay çırılçıplak ağaca ayaklarından asılmış, bedeninin altı kıllı ve tek toynaklı bizim moruk. Bir elinde bir sopa, bir elinde kırbaçla onlara sırayla vuruyordu. O vurdukça onlar bağırıyor, yere oluk oluk kanlar akıyordu. Adam beni görünce daha da şevklendi. Hunharca gülmeye başladı.
Ölsem de şu görüntüden kurtulsam diye dua etmeye başladım. Korkuyla yere yığıldım. Zorlanarak titreyen ayaklarımla eve gitmeye çalıştım. Evin kapısına geldim ama kapı açılmadı. Bir an önce atladığım pencereye gittim. Pencere de açılmadı. İçeride kendi bedenimi görüyordum. Elim göğsümde terleyip duruyordum. Evin çevresini dolaştım. Eve girecek hiçbir yer yoktu. Son çare buradan kaçmayı denedim. Her yer karanlık. Evin çevresi hariç başka hiçbir yer gözükmüyordu. Evin çevresini saran ışığı geçince bir adım ötesi zifiri karanlık oluyordu. Oradan saniye kaybetmeden koşarak karanlıkta kaçmaya başladım. Evden uzaklaşıyordum ancak bir sorun hissediyordum. Koşarken önüme engel çıkmıyor, yükselti ya da çukur da çıkmıyordu. Öyle dümdüz karanlık bir yerde canım çıkana kadar koşuyordum. Bunu kafamda düşünmeye başladım. Bir an evde yatakta uyandım yine. Öyle rahat uyandım ki tüm bunları rüya sandım. Yataktan doğrulunca cam karşımdaydı. Bizimkiler o adamdan şiddet görmeye devam ediyorlardı. Şimdi tek tek her seferi anlatmayayım ama aşağı yukarı 20-25 kere aynı şeyleri yaşayıp durdum. Evden kaçıp o karanlıkta kendimden geçip tekrar yatakta uyanıyordum. Sonuncu da arabanın içinde uyandım. Gözyaşlarıma hakim olamıyordum. Hala acaba bu da mı rüya diye kendimle çelişiyordum. Bedenimi cimcikleyip acı hissedip hissetmediğime baktım. Bizimkileri kontrol etmek için onlara döndüm. Görünürde sorun yoktu. Uyuyorlardı. Öylesine kararsız ve korku içindeydim ki yola çıkıp çıkmama konusunda kararsızdım. Arabadan inip bizimkileri arabadan indirip hepsini yan yana dizdim. Önce sırayla tokatladım. Yanlarına çömelip ama yok bana mısın demiyorlardı. Elimin izi yüzlerinde çıkıyordu ama yine de uyanmıyorlardı. Yanımızda getirdiğimiz şişelerden birisini alıp yüzlerine su dökünce hepsi de uyandı. Böyle uyanma şekli yok ama dehşetle bağırıyorlardı. Lan ben ne yaptım da böyle bağırdılar diye kendimle konuşuyordum. Tamam suyu yüzlerine döktüm ama böyle bir tepki yine verilmezdi. Bağırarak arabaya bindiler. Kapıları kapattılar. Fare gibi arabanın derin noktalarına sıvışmaya çalışıyorlardı. Ben de panik oldum. Zaten korkudan 3,5 atıyordum. Ben de koşarak bindim şoför koltuğuna. Abartısız diyorum, dişlerimin birbirine vurma sesi geliyordu. O sırada telefonlardan bildirim sesi gelince telefonu cebimden çıkardım. Telefonum çalışıyordu. Çalıştığım yerden benden büyük lafımın nazımın geçtiği sır da tutacak Eyüp abiyi aradım. Bir saatte Eyüp abi geldi. Kendi arabasından inip bize doğru yürüdü. Camı açtım.
Tevfik kardeşim ne oluyor? Bunların hali ne? Senin halin ne? Telefonda neden doğru düzgün konuşmadın? Bunlar madde falan mı içti dedi. Yok abi ne oluyor bilmiyorum. Sen arabayı bizim önümüzden sürsen de ben de seni takip etsem bir türlü buradan ayrılamıyoruz dedim. Tamam tamam sakin ol. Takıl peşime gidelim buradan dedi. Arkasına arabayla takıldım. Şehre onun sayesinde indik. Bizimkiler hala fare gibi arabanın boşluklarına sığınmaya çalışıyordu. Şehre gelince Eyüp abi arabayı sağa çekti. Ben de arkasında. Yanımıza geldi. Kardeşim bu adamların haline. Ben buradan öte sizi götüremem. Polis falan durdurur. Ben şu saatte bir de polisle uğraşamam. Hadi bana eyvallah. İşe gelince doğru düzgün anlatırsın ne olduğunu dedi. Tamam abi dedim. Arabayı çektiğim yerde öylece kaldım. Bizimkiler sus pus, tir tir titriyor. Ne oluyor, ne bu haliniz diyorum, cevap vermiyorlar. Kendi yaşadıklarımı unuttum onların o halinden. Biraz düşündükten sonra ara mahalle bir yere çekip çok uykusuz olduğumdan dayanamadım. Uyumak zorunda kaldım. Korkarak uyudum ama bu kez kötü rüya görmedim. Gündüz telefonumun çalmasıyla uyandım. Saat çoktan öğle olmuştu. İş yerinden arıyorlardı. Biraz konuşup gelemeyeceğimi söyledim. Telefonu kapattıktan sonra kafam yerine gelince arabada tek olduğumu fark ettim. Kimse yoktu. Bir şans dedim. Telefonla sırayla aradım bizimkileri. Bekir ve Oktay kekeleyerek olsa konuştular. Evlerine kaçtıklarını söylediler ve uyuyamadıklarını anlattılar. Bilerek uzun konuşmuyordum. Çünkü bir an önce hepsinin durumunu öğrenmek istiyordum. Turgut'u aradığımda telefondan dili olmayan insanlar gibi seslerle konuşuyordu. Anlamadım ne dediğini. Ona mesajla yaz, iyi misin dedim. Mesajda konuşamıyorum. Onlar benden dilimi aldılar diye uzun bir mesaj yazmış. Ben de anladım bir şeyler olduğunu. Arabayı götürdüm, evinin önüne koydum. Hiç merhaba bile demeden kendi evime döndüm. Eve girince ilk işim banyo yapmak oldu. Banyodan sonra kurulanırken aynaya baktım. Saçımın değişik yerlerinde öbek öbek beyazlar dolmuştu. Eyüp abiyi aradım. Durumu anlattım. Eyüp abi önce kızdı. Oğlum siz beni size cin musallat olan yere mi çağırdınız falan diye biraz bağırıp çağırdı. Cevap vermedim. Sonra özür diledi. Kusura bakma kardeşim, insan korkunca böyle gerilebiliyor. Demek ki bana güvenmiş, öyle bir anda düşünemedim. Yine de demen lazımdı dedi. Sonra daha önce yakınlardan birisinin böyle bir şey yaşadığını anlattı. Akşam iş çıkışı yanına gelmemi istedi. İş çıkışında önce iş yerine gittim. Dışarıda onu bekledim. Normalde servisle evine gidiyordu ama o gün benim için arabayı bir tanıdığına getirtmiş. Üçümüz hocanın evine gittik. Benim kafamda canlanan hoca tipi çok farklıydı. Gittiğimiz bir köyde yaşlı bir adamdı. Bir kendi bir de eşiyle yaşayan birisi. Öyle kapısında ne sıra vardı ne de onu hoca olarak bilen birisi. Tanıştıktan sonra anladım neden böyle olduğunu.
Ona gelenler dışında kimse ona hoca demezmiş. Çok alçak gönüllü biriydi. Ben derdimi anlattım. Bir takım işlemler yaptı. İş dediğim de birkaç dua. O gün ne yaptığını hiçbir yerde anlatmamam için söz aldı. Diğer yaptıklarını yazamayacağım ama siz az buçuk tahmin edebilirsiniz. İşlemler bitince yanımızdaymış gibi konuşmaya başladı. Evladım, siz o gün orada onların dikkatini çekmek için her şeyi yapmış, hazırlanmışsınız. Onlar barut, siz de ateşsiniz. Tek gereken onlarla buluşmak olmuş. Onu da başarmışsınız. Normalde bu varlıklar sizin kötü şeyler yapmanızdan zevk alır. Ama onların kanına dokunmuş arkadaşlarının sözleri. Sende bir sorun, sıkıntı yok. Ama arkadaşların için aynı şeyi söyleyemem. Benim ilmim ve ahlakım onlara yardım etmeme müsaade etmez. Olur da onları yanıma getirmeyin. Size bir iki adres vereceğim. Kabul ederlerse onlara götürürsünüz dedi. Yok hocam, şu saatten sonra onlarla muhatap olmam. Hayatımla oynadılar. Kafamın haline bakın. Bir tek beyaz saçım yokken kafamda sürekli beyaz çıkmaya devam ediyor dedim. Orası senin vicdanına kalmış dedi. Helallik isteyip yanından ayrıldık. 1 lira bile para istemedi. Yanımızda söyleme sahip erzak götürmüştük. Kabul etmedi. Verebileceğimiz birilerini söyledi. Biz de onlara götürdük. Son olarak o hocaların adresini gönderip neler olduğunu açıklayan mesaj atıp hepsine gönderdim. Olaydan aylar sonra bana teşekkür etmek için geldiler. Kendimi düzeltmek için psikoloğa gidiyordum o süreçte. Kapımda onları görünce o gece gözümde tekrar canlandı. Kapıyı yüzlerine kapattım. Zar zor açtırdılar. Üçü de konuşmakta zorluk çekiyordu. Yutkunarak konuşanından, kekeleyerek konuşanına hepsi bir garipti. Önceden şakır şakır konuşanlar şimdi rezil haldeydiler. Saçlarımı simsiyah görseler de saçlarımı boyatıyordum. Psikolojik açıdan iyi geliyordu. Onların saçları da benimkinden beterdi. Yarısı siyah, yarısı beyazdı. Beyazı en çok olan Turgut'tu. En çok da o sövmüştü. O gün benden helallik istediler. Bir daha yüz yüze görüşmedik. Görmek de istemiyorum onları. Şu an kafamda tek bir siyah saç kalmadı. Artık korkularım kalmadı ama insan ister istemez bu konuları duyunca korkuyor.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.